dokuz Mayıs Pazar gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, ayın Koç burcundaki seyri devam ediyor. Ee, ayın Koç burcundaki seyri devam ederken biz hala cesur, hareketli ve enerjik bir yapıda olmaya devam ediyoruz. Ee, fakat e, günün bombası e, Venüs'ün İkizler Burcu'na geçmesi. Venüs'ün İkizler Burcu'na geçmesiyle beraber e, Merkür'ün de burada olmasıyla e, aslında İkizler Burcu e, enerjisinin yoğun bir şekilde yaşanacak olduğu bir sürece girdiğimizi gösteriyor. Şimdi e, doğum haritanızda İkizler Burcu hangi hayat alanınıza denk geliyorsa işte buradan Merkür transitini almaya başladınız. Aynı zamanda da e, Venüs transitiyle beraber de işte bu hayat alanınızda oldukça hareketli bir döneme girdiğinizi söyleyebilirim. E, Merkür İkizler transitini anlatmıştık. Şimdi bir de gelin Merkür Venüs İkizler transitinden bahsedelim. Şimdi Venüs İkizler Burcu'nda seyrederken ilişkileri, sosyalleşmeyi ve yeni insanlarla, kültürlerle tanışmayı, kültürel faaliyetlerle ilgili bilgi edinme arzumuzu arttıran bir enerjiyi ortaya çıkarır. Yeni anlaşmalar yapmak, eğitimlere katılmak, kardeşlerinizle, komşularınızla, yakın akrabalarınızla, belki, belki eski okul arkadaşlarınızla daha sık görüşmek, onları işte sosyal medyada bulmak ve onlarla iletişim halinde yeniden olmak, eskiyi yad etmek, konuşmak ama bugünü de içinde barındıran bu enerjiyi yoğun bir şekilde yaşayacak olduğumuzu anlatır. Bakın Venüs İkizler flörtçü bir enerjidir. E, flörtçü e, enerjilerin yoğun bir şekilde yaşanacak olmasından dolayı bir, ilişkisi olmayanların e, yeni bir tanışmayla beraber bir ilişkiye adım atma durumu söz konusu olabilecek olduğu gibi e, şuna da dikkat etmeniz gerekiyor. Ay şu saçım sinirimi bozdu. Bir saniye. E, şuna da dikkat etmeniz gerekiyor. E, aynı zamanda e, Venüs İkizler flörtçülük enerjisidir. Yani e, burada e, hayatınıza aldığınız ya da beraber olduğunuz kişinin e, dışında başka birinin varlığı. Dikkat etmeniz gerekiyor. Yani aynı anda iki kişiyi de idare etmek, aynı anda iki kişiden birden hoşlanmak, kime karar vereceğini bilememek gibi bir enerjiyi de çalıştırır Venüs İkizler enerjisi.
Ee, bununla beraber e, mesela yazmak, çizmek, anlatmak, eğitim, seminer, e, atölye çalışmaları adına çok uygun bir e, süreç olduğunu e, anlatır. Çünkü Venüs ikizler, e, Venüs sanatsa, edebiyatsa, e, burada o zihninizin o yaratıcılıkla ilgili çok e, güzel çalışacak olduğunu ve gerçekten e, çok insanları cazibeden, içine çeken, onları mutlu edecek olan çalışmalar üretebilecek olduğunuzu anlatıyor. O yüzden mesela bu tarz yetenekleri olanlarınız varsa Venüs ikizler temasını çok iyi kullanabilirsiniz e, açıkçası. Şimdi Venüs Boğa'daydı ve Venüs Boğa'nın yönetici gezegeni. Burada e, Venüs Boğa'dayken ne yaptı bize? Kalıcı, istikrarlı ve güvenli olmayı aslında öğretti. Ama ikizlerde bunu bulamayız. Venüs ikizler biraz daha yüzeysel, çok derine inmek istemeyecek olduğumuz ilişkilere çekilmektir. Burada çok fazla köklenme yok. Burada çok fazla kalıcılığı yakalayamazsınız e, açıkçası. Daha yüzeysel e, kalır. E, mesela bu dönem birini etkilemek istiyorsanız, e, e, onu elde etmek istiyorsanız, onun sizi tanıması ve sizden tanı, sizi tanıyıp da onun üzerinde güçlü bir etki bırakmak, unutulmamak istiyorsanız zekanızı kullanacaksınız. Venüs Boğa'da bu yoktu ama Venüs İkizler'de bu var. Çünkü İkizler Burcu zekanın bir burcu olduğu için Merkür yönetiminde zaten ve Merkür de yönetici gezegeni de e, kendi alanından geçerken burada biraz daha zekayı ön plana çıkarmanız gerektiğini, zekanızla karşı tarafı etkilemeniz gerektiğinin vurgusunu yapacak. Bu dönem fiziksel beğeniler dönemi değil, zekaya hayranlık duymak dönemi, zekaya aşık olmak dönemi, entelektüel paylaşımlar, konuşma şekliniz, hitabınız, bilginizle ilgili ne kadar bilgi sahibi olduğunuz, ne kadar kültürlü olduğunuz, ne kadar donanımlı olduğunuzla ilgili karşı tarafı etkileme zamanı içerisinde olduğunuzu unutmayın lütfen. İşte merak duygusunun da e, sürekli canlı tutulmasıyla beraber ilişkinin canlı kalacak olduğu bir dönem aslında Venüs İkizler transiti. Bu dönemde biraz objektif ve tarafsız olmak daha kolay olacak açıkçası. Bu yüzden mevcut ilişkilerde mesela sorun çıkacak olursa bunu gerçekten akılla, mantıkla çözebileceksiniz. Burada dağılma enerjisi yok çünkü. Ama e, hoşlandığımız konular, sevdiğimiz şeylerle ilgilenmek çok kalıcı olmayacaktır. Çok çabuk fikir değiştirebiliriz. E, bugün yapmaktan keyif aldığımız şeyi birkaç gün geçtikten sonra hiç de hoşuma gitmedi falan gibi bırakma <laughs> eğilimi gösterebiliriz e, açıkçası.
Ee, aynı zamanda tabii ki bunu beğenmekle de alakalı. Yani bugün birini beğendiğinizi iki gün sonra beğenmeyebilirsiniz. O yüzden burada e, ilişkiye başlarken paldır küldür aceleci bir başlamak değil, emin olmak, e, birkaç gün beklemek, ondan sonra harekete geçmekle ilgili temayı çalıştırmak faydamıza olacaktır e, açıkçası. Yine özel hayatımızda biraz daha özgür olmak isteyeceğimiz, hesap vermek istemeyecek olduğumuz bir enerji çalışacak. Ee, daha sosyal olmak, arkadaşlarımızla beraber olmak, yeni insanlar tanımak, insanlar hakkında bilgi edinmek, dedikodu zamanıdır. Bakın yani hem Merkür burada hem Venüs burada, etrafınızda bol bol dedikodunun döndüğü bir enerji. Seyahatlere çıkmak, hobilerimizle ilgilenmek, her türlü reklam, tanıtım, P R çalışmalarını yapmak, internet üzerinden başlamak istediğiniz bazı konular, tanıtımlar varsa bunları yapmak adına da gene Venüs ikizler temasını çok rahat kullanabilirsiniz e, açıkçası. Ee, aynı zamanda paranızı bu dönemde daha çok mesela eğitime, kitaplara, entelektüel alanda kendinizi geliştirebilecek olduğunuz, zenginleştirebilecek olduğunuz alanlara harcayabilirsiniz. Kısa yerlere yolculuk temasıdır ama tabii ki bu süreci yaşanırken çok da tavsiye etmem e, açıkçası. E, ama e, özellikle e, ikizler, yaylar ve kovalar, yani hava grubu burcu olanlar ya da yükseleni bu burçlu olanlar ya da ayı bu burçta olanlar ya da bu burçta değilseniz, değilsinizdir, yani bu burçlardan birinde değilsinizdir ama haritanızda e, bu burçlara yerleşmiş gezegen yoğunluklarınız varsa işte aşk konusunda Eros etrafınızda geziyor demek e, olacak. E, diğer burçlara göre aşk ve ilişkiler adına daha şanslı olduğunuz bir dönemde olacak olduğunuzu gösteriyor Venüs ikizler teması. Bununla beraber akşam saatlerinde Ay Plüto arasında bir olumsuz görünüm yaşanacak. Kare açı dediğimiz bu görünümle beraber ciddi anlamda zorlandığımız, duygusal anlamda kendimizi stres altında hissettiğimiz bir enerji. İlişkilerimizi olumsuz anlamda etkileyecek olan bu enerjiyle beraber kıskançlık, huzursuzluk, duygusal patlamalar, sabırsızlık, hırslı davranmak, kindarca davranışlar göstermek gibi E, olumsuz e, bir enerjinin çalışacak olduğu bir e, duruma işaret ediyor. Karamsarlık enerjisi, takıntılı ruh hali, şüpheye düşmek, ortada bir şey yoktur ama siz durup dururken şüpheye düşüp e, kendi kendinizi sıkıntıya sokabilecek olduğunuz bir enerjiye işaret ediyor. İlişkilere dikkat, gereksiz anlamda yaşanabilecek çıkışlardan ve kavgalardan dolayı ilişkilerin zarar görmesi, zedelenmesi, ayrılıklar, kopuşlar e, gibi durumların olabilecek olduğuna işaret ediyor. E, o yüzden e, bu hani baskı ve stresten uzak kalmak adına biraz daha kendi alanınıza çekilebilirsiniz bugün. E, kendi alanınıza çekilerek de ilişkiyi aslında koruyan enerjiyi de aktif etmiş olabilirsiniz.
Evet, bugünlük benden bu kadar. Ee, Venüs İkizler ile başlayan enerji akşam saatlerinde ayın e, Koç'ta olması ve Plüto ile yapacak olduğu olumsuz görünümle ilişkiler adına sertliğin, gerginliğin, çatışmanın, kavgaların, ayrılıkların, anlaşmazlıkların yaşanabilecek olduğu e, bir mod halinde olacak olduğumuzu gösteriyor. Bugün biraz daha sakin kalmaya, dingin kalmaya, sınırları zorlamamaya, kimsenin damarına basmamaya özen gösterelim. Bizim damarımıza basan olursa da biz geri planda kalıp en azından bugünlük eyvallah deyip yolumuza devam edelim. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Çok güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Kanalıma abone olmayı, etrafınızı da abone olmak için kanalıma davet etmeyi unutmayın. Olur mu? Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.